Ne yapıyorsun burada?
Bir zahmet bileyim değil mi? Abim efkarlanınca ne yapıyor? Nereye gidiyor? Sen çocukken de böyleydin. Buraya kaçardın bir sıkıntın olduğunda. Bana da koysana bir duble. Sen ne yapıyorsun burada?
Hiç. Oturuyorum. Babam... Babam beni niye sevmedi Leyla?
O nasıl laf öyle ya? Babam sevdi seni. Ne demek o?
Yok. Sevmedi ya. Sevmedi. O seni sevdi. Gerçi adam haklı. Bir baltaya sap olamadım ki ben. Adam olamadım bir türlü. Okulu bitiremedim. Yasemin'e aşıktım. Kalktım. Saçma sapan bir evlilik yaptım. Her şey tamam. Hadi hepsini yaptım. Ama o kaza yani. Gencecik bir kız öldü gitti ya. Ben katil oldum Leyla. Hiç aklımdan çıkmıyor. Hiç aklımdan çıkmıyor.
Bir de sana kızıp durdum. Senin ne kabahatin var ki? Kabahat kimde biliyor musun? Beni üç sene yatırıp çıkaranda. Versene bana müebbet. Çürüyüm gideyim içeride, benim hak ettiğim bu çünkü yani.
Hepsi geçti gitti.
Hiçbir şeyin geçip gittiği yok. Al şimdi de bu borç meselesi var. Gırtlağa kadar borçtayız. Belki ev de elden gidecek. Ne olacak o zaman? Bu çocuk doğduğunda ne olacak? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz.
Bu Kenan çok üzdü seni değil mi?
Boş ver, hiç açma o konuyu şimdi.
Olur. Açmam. Bu konuyu açmayalım. Ne konuşalım? Ne konuşsak hepsi. Borç olayını mı konuşalım? Muhasebeci kaçmış gitmiş onu mu konuşalım yani? Ne konuşalım? <sighs> Var ya ulan. Şu bebek doğmayacak olsa şeytan diyor ki banka soy git yat içeride. Bilmediğim yer değil.
Vay be. Ne güzel plan yapmışsın yine.
Dalga geçmiyorum ya. Başka çarem mi var? Başka çözümüm yok. Ne yapacağım?
Bu kadar şey sadece senin mi derdin?
Evet benim. Benim derdim bu. Tek benim derdim. Ya bir insan hiçbir, hiçbir yaramaz mı ya? Hiçbir işi beceremez mi bir adam ya? İyi evlat olamadım. İyi koca da olamadım. Bir tek yemin etmiştim. Ben dedim ki çok iyi bir baba olacağım dedim. Onu da olamayacağım galiba ya.
Şş. Ben buradayım. Kardeşin burada. Atlatacağız. Birlikte atlatacağız. Biz neleri atlatmadık ya. Çocuğun doğacak. Kucağımıza alacağız. Birlikte seveceğiz. Ya beş kuruşumuz olmasın ne olacak? Doğan büyüyor. O da büyüyecek bir şekilde.
İyi ki taşındım bu eve kız.
Bir de bana sor.
Leyla bir şey soracağım sana. Ama dürüst cevap ver, tamam mı?
Sor.
Affettin mi beni?
Mesele o aile. Aile affetti mi seni?
Hakikaten ya. O aile affetti mi beni yani? Leyla, ben çıkıp gideyim mi yarın onların yanına? Af dileyeyim mi onlardan? Ya onların ahını aldım ben. Belki de o yüzden hiçbir şey yolunda gitmiyordur hayatımda. Ol- olabilir mi sence?
Saçmalama abi ya.
Niye ya? Olabilir bence. Yarın, yarın ilk iş evlerine gideyim. Yüzüme mi tükürecekler? Tükürsünler. Dövecekler mi? Dövsünler. Belki affederler yani.
Öyle istiyorsan öyle yap.
Yapayım ben. Kızım ben zaten lanetlenmişim yani. Bebeğe geçmesin. Ben şimdi bir...
Abi otur oturduğun yere. Bu halde gidemezsin bir yere.
Yok. Şey, gideyim gideyim. Sen merak etme. Gideyim.
Taksiyle git. Hay Allah'ım ya.
Leyla.
Ne yapıyorsun burada?
Gördüm uzaktan bir gelin bakayım dedim. İkiniz öyle konuşurken bölmedim işte.
Duydun mu?
Duymaz olur muyum? Hepsi benim suçum biliyor musun?
Ne bu böyle? E, günah çıkarma gecesi mi bu gece? Ne oldu anne? Ne senin suçun?
Leyla şimdi sana bir şey söyleyeceğim ama hemen parlamak yok.
Söyle.
Nuray var ya, Nuray hamile falan değil, Tahir'i kandırıyor.
Ne diyorsun sen?
Aylardır yalan söylüyor, boşamasın onu diye.
Ne diyorsun anne sen? Nerede o? Nerede o?
Leyla, Leyla ama Leyla. Leyla.